Arcana yayınımıza hoş geldiniz. Itemları upgradeleyeceğiz, hep beraber eğleneceğiz. Aynı zamanda bunun yanı sıra çekilişlerimiz de olacak. Güzel açıklamalarımız olacak.
Evet.
Bunun yanı sıra.
Evet. Eşyalar arkadaşlar gördüğünüz gibi.
İlk siftah senden.
Fark etmez, beraber yaparız.
Konuksun. Konuksun. İlk siftah senden.
Eşyaları tekrar göstereyim.
Sıralar bunda. Sıra değil mi bu? Yani sırası var bunun. Daha doğru. En son şey Luna Flash Rod almıştık.
Bu bir, evet. Evet.
Doğru.
Zaten sırasına göre dizdim.
Bakabilir miyim o Luna'ya, item'a? Şimdi ben de ha, Fire Rod mu?
Nasıl Fire Rod?
Ben Flash Rod sandım. Benim yan şey de.
Nasıl Fire Rod?
Ha, anladım.
Bir tane Golden Snake artı altı verelim de okumuş üflenmiş olur sayılır. <laughs> Onu çekilişe çıkarsam bir daha Engo bir arkadaş çıkmıştı. Al Cenk 90 artı 7'de penaltı kaçırdı. 0-0 bitti. Garibanın yüzü. Teşekkürler bu bilgiyi şu an bana verip beni üzdüğün için.
Sen de Beşiktaşlısın değil mi? Ben de Beşiktaşlıyım. Evet. Başlayalım mı arkadaşlar? Chatten bir görelim başla diyenleri ya. Benim pek elim gitmiyor. Ön izleme atmıyoruz.
Gitti şu an.
Heyecanı kalmıyor ki o zaman ya.
Ön izleme atmam istiyorsanız.
Item'ı görünce heyecanı kalmıyor. Ben de sana net bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Sen de ilk item'ı basarsın. Sen de öyle bir delikanlısın Volkan abi.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Çok az bekliyorum.
Hatta öyle bir delikanlısın ki ikinci item'ı da basarsın sen.
Saati bir göreyim. Yok.
<laughs> Öyle de bir delikanlısın.
Saat 15 geçe basacağım. 55 kere ön izleme yap.
Kimin item olduğunu söyleyelim bir daha.
Chat'ten bir daha sayı göreyim. Ya da chat'te Joseph chat'te mi? Joseph. Joseph eğer oyundaysan direkt PM at bana. Arkana upgrade yayınım. Ya nickim yayınım diyorum. Joseph eğer buralardaysan bir PM at bana. Göreyim. Ön izleme istiyor musun? İstemiyor musun? 3 ön izleme yap. Riv riv. İlkan onun yeri yayın değil maalesef ya. Onu destek biletiyle iletir misin? Lütfen. Bir ön izleme daha atayım mı?
At bir tane daha.
Attım hadi.
15 oldu bu arada.
15 oldu. Bundan sonra basıyorum arkadaşlar.
Geliyor mu?
Bilmiyorum.
8. Gelebilir bu arada. Hadi bakalım, denedik. İlk Earthshaker'ımız yandı.
Maalesef.
Kimin Earthshaker'ıydı? Joseph.
Joseph'in Earthshaker'ı gitti.
Joseph geçmiş olsun. Yani gönül isterdi ki biz geçirelim. Ama 8 tane item'ı üst üste geçirmemiz çok zor.
Ah sana vereyim mouse'u. Sana vereyim mouse'u.
Şimdi burada iyi polis ben olacağım. Kötü polis Volkan abi olacak. Çünkü bana artı altıları bastıracak hediye.
Hayır hayır, artı 7 var daha.
<laughs> Kendisi artı 8.
Artı 7 kalepet var. Artı 7 Earthshaker var. Bir tane daha var. İtem.
Benim her zaman yaptığım bir şey var. Bir taktik var. Her zaman.
Nedir?
Bu taktik bir şekilde işe yarıyor. Demirciyi oyalama taktiği.
Bak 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 Pipito ne demiş? Demirciyi göstererek bas tam tokmağı vuracakken. Arkadaşlar bunlara inanmayın. Bunlar şehir efsanesi. Bunlar hurafe lütfen.
Yani evet denk gelebilir ama öyle bir şey yok yani. Öyle bir şey olabilir mi?
Lütfen bunlar hurafe ya. İnanmayın arkadaşlar bunlara. Sen devam edebilirsin bu arada.
Tamam, ben ne anlatıyordum ya?
Artı altı Golden Snake. Bak ne demek inanmayın.
Demirciyi oyalamam lazım ama.
Tam o an olmaz ya. Hurafe modon evet. 55 kere 10 izleme 44 kere mağazaya aç kapat geçiyor.
<laughs> Bir de itemi basmazsan item yanmıyor biliyor musun?
Bak, evet bak söyledim.
Umut Fakir'in ekmeği bir de o var, evet.
<laughs> Evet.
Sen devam edebilirsin bu arada. Artı 6 Golden Snake. Sıradan zaten.
Heyecanlıyım. Ben basarım bu item'ı ya. Bu item çok zor bir item da değil yani.
İnşallah. Bak adam yazmış. Cem bile geçiremiyorsa biz ne yapalım?
Çok zor bir item değil. Bir de buff'lı değil çar ya.
Arkadaşlar herkes eşit.
Öyle bir şey.
Bu karakter bu arada Game Master değil.
Öyle bir şey yok. Zaten GM geçiremedi. Ben geçireceğim arkadaşlar. Sunucu geçirecek. Düşünsene arkanasız basıyormuşum yanlışlıkla.
İnanmak başarmanın yarısı. Arkanızı basarsan o eşya eğer yani yanarsa bilmiyorum.
Bu arada inanmak başarmanın yarısı, %50'den fazla şansım var.
Var. İnşallah geçer.
Net geçiririm. Ben item geçiririm arkadaşlar. Ve ikinci item'ımız geliyor. Golden Snake artı 6, bakalım artı 7 olacak mı? Ön izleme atmıyorum.
İnşallah olur.
İstemiyor canım oyuncu.
İnşallah olur. Cidden içinden geçiyor.
Totem. Totem. Geçti artı 7.
Geç.
Geçti. Derken
Kötü. Yayından sonra upgrade yapan karakter NFT'ler.
artı 7 yani. <laughs>
Total alamazsın. Yayından sonra bu gördüğün karakter yok.
Peki bir şey daha soracağım. Şimdi önceden şimdi biz 8 item 10 item hatta neredeyse bir 10 item daha alacağız ya.
Evet. Alırız.
Onlar da upgrade edeceğiz.
Alırız.
Onları önden mi alsak şimdi bunlar yanarsa vermezler. <laughs> Yani bize item vermezler ondan sonra, bak riskli olabilir.
Sorun yok. Bence sorun yok. Bak ben artı 7 Arch Sword vereceğim. O geçecek ki.
Tamam, tamamdır.
Saçko'nun artı 6 Cannibal bile. Ya bu da unique ya. İnşallah geçer. Weapon şartımı koydum. Bunu da koydum.
Sevgili arkadaşlar şunun açıklamasını yapayım. Karakter
Tövbe estağfurullah Azrail öyle şeyler söyleme.
silme gereksiz bir işlemdir bence. Ben böyle düşünüyorum. Bir oyuncu olarak bunu söylüyorum. Çünkü 4 adet job'un yani 4 adet slotu var değil mi sonuçta?
Evet evet.
Hani çok mantıksız bir işlem ve premium olduğu takdirde skill'ler bedava sıfırlanabiliyor, statlar bedava sıfırlanabiliyor.
Hoş geldin İlker.
Oyuncuya bir artısı olduğunu düşünmüyorum karakter silmenin.
Bak bence baş harfi Ruhos da gördüm, yapmayın.
Bu
Bak basıyorum bak artı 7'ye basıyorum buna. Geçsin artık.
sen unique mi basıyorsun sen? 7'ye.
Geçsin artık lütfen.
Geçti geçti geçti.
İşine de yarıyordur ya Saçko'nun.
O geçti. O geçti.
Güzel item. Basıyorum bak. Ön izleme yapayım mı? Volkan abi basıyorsa yalar.
Sevgili dostlar ben <laughs> oyuncu olarak söyledim onu bu arada.
Al işte. Al işte.
Oyuncu olarak söyledim.
Geç basıyorum. 3 2 1 bastım.
1
Geç lütfen geç.
ve üçüncü item'ımız yanmasın.
O da yandı ama böyle olmaz.
Bayağı yaptık ya bu arada. Ben sana bir şey söyleyeyim.
Böyle olmaz.
Ben şu an elimi sürmem.
Bu iş böyle olmaz.
Hiç elimi sürmem.
Bu iş böyle yürümez.
Hiç elimi sürmem.
Ben buraya sürekli eksi atamam.
<laughs> İzleyici bana kızdı bu arada.
Geçmesi gerekiyor.
<laughs> İzleyici bana kızdı bayağı. Ben dedim ya çok saçmadı yani slot. Ben bunu oyuncu olarak söyledim yani hani bir çalışan olarak söylemedim.
Aa ya ne var? Artı 6 Rogue Imperial Taset. Ama bu böyle bak, bu iş böyle yürümez. Benim moralim bozuldu şahsen. Tam değişti.
Bu artı aldı mı?
Artı 6 artı 7'ye geçecek Imperial Taset.
Ben bu Kalep Seyit'i 8'e basarım.
İnşallah.
Sen bu ikisini bas. Ben bu Kalep Seyit'i 8'e basarım.
Bence geçsin. Hepsi geçsin istiyorum cidden ya.
Keşke hepsi geçse de işte. Keşke hepsi geçse de yapacak bir şey yok. Belki buradan hiç item geçmeyecek. Bir sonraki 8 aldığımızdan 5 tane geçecek.
Animasyonsuz mu? Totem olmadan tamam, totem de yapayım size, hadi bak.
Tamam.
Ekranı da çevirdim.
Ekranı düzeltelim.
Yo, düzeltmedim. Ekranı bilerek çevirdim.
Tamam.
Ekranı bak sağ sol yapıyorum. Ön izleme de yaptım.
Ekranı değil musluğu çevir. Bir pek.
Ön izleme bir tane daha yaptım. Bir kere daha ön izleme yapıyorum.
Bir tane daha yap. Bir de animasyonsuz bas.
Animasyonsuz basmayalım. Animasyon görünsün.
Değil mi? Sürpriz olmasın.
Bir tane daha bak.
Ve geliyor.
Basıyorum bak.
Ve geliyor. Imperial Tested geliyor. Roach.
Bastım.
Gelsin bu sefer. Bu sefer gelsin artık.
Ama bu da yandı. Çok kötü ya.
<laughs>
Bu ne? Bizim bunları gözden geçirmemiz lazım sanırım.
Yayından önce böyle eline kalemi almış Volkan abi arkadaşlar. Mustafa bak biz basarız. Biz bu itemleri basarız.
Evet ben dedim.
Haberin olsun. Biz 15 tane basarız.
Evet. Evet bak ben yani not aldım arkadaşlar buraya. Yani birinci yanarsa şu geçer şu geçer dedim. Yani geçer dedim. Biri yayını kapat demiş. Gardırop var eminiz. Öyle şeyler olmaz. Hated Blade de göndereyim. Artık geç lütfen 7'ye sen bari geç de.
Hayır bak şimdi bak. Yanlış yapıyorsun işte, yanlış.
Neyi?
Önce taşı koy.
Taş mı koyayım?
Önce taşı bak vazgeçti.
Tamam.
Önce Hatred Blade'i koy.
Hadi tamam. Al.
Sonra taşı koy.
Koydum.
Sonra Arcana Scroll'u koy.
Koydum.
Sonra Epic Upgrade Scroll'u koy.
Koydum.
Tamam. Şimdi yanlış oldu.
Ama Viper Shard isteyeceksin. Yok yanlış olmadı. İlk onu koyduğumuz için. Şu an basarsak zaten olacak da.
Tamam düzelecek.
İtemlerini verenler evet Nuri. İnşallah geçer.
Arkadaşlar bugün bir şeyler geçireceğiz, merak etmeyin. Bugün bu sporu yapacağız.
Yapalım.
Olacak.
Scroll en sağda şu anda. Polis Veti.
İnsanlar da istiyor geçsin değil mi? Başkasının item olsa da geçsin.
Ben çok istiyorum vallahi ya.
Ben de çok istiyorum geçsin ama ne yapalım bakalım.
Ben çok istiyorum cidden ya.
Buna da bir şey düşüneceğiz biz bu arada da merak etmeyin arkadaşlar. Çok güzel bir şey düşüneceğiz inşallah. Aslında Volkan abi düşünmüştü, söylemiyorum şu an. Sürpriz kalsın diye.
Basıyorum.
Basıyor musun?
Hissettim çünkü ben bunu.
Ne bastın? 7 Hatred Blade. Güzel item.
7 7 H.
Güzel item.
Tamam bunu X large'ı aldım not.
Bence worth yani.
Artı 7 Hated bile geçti.
Worth. <clears throat> Şimdi Kalep de tam yanmalık kaldı orada. <laughs>
Onu ben bilmiyorum. Onu sen basacaksın.
Ben onu basarım bu arada. Bak gerçekten ben onu basarım.
Bilmiyorum.
Volkan Bey.
Geçti. Hayır, Hated Blade'i geçirdim. Güzel. Hamam map geldi evet şu an Rohs'ta.
Hatred Blade'i ayırır mısın ya? Ben onu yanlışlıkla basarım heyecandan şimdi. Yanlış bir şey yaparım. Buradan ışık vuruyor yüzüme falan.
Hemen yapalım.
Tansiyonlar yüksek. Bir şeyler olmasın.
Hated Blade'i şöyle ayıralım.
Helal. Helal. Oldu arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlar. Kalep Seyit'e geldik yavaş yavaş.
Demirci <laughs> yapmayın Rosa.
Şimdi diyeceksiniz ki.
Demirci atletini yırtarken bas. O başka bir yayıncı.
Şimdi diyeceksiniz ki.
O başka bir yayıncı.
Telefon son öyle şey mi olur? Hani adamın sırası var arkadaşlar.
O başka bir yayıncı arkadaşlar.
Sıraya göre.
Onu ben yönlendireceğim sizi yayın sonu.
Ne olmuş ki?
Ondan sonra şu an açıklamayacağım şeyler.
<laughs> Merak ettim. Evet.
Rejiden bu arada bir ricam var. Şu an bakamam. Yayın kapatırken yani bir saat 2 saat sonra Rise'da kim yayındaysa onlara bir bakar mısın? En son raid atalım, host atalım yine.
Evet. Evet. Güzel olur.
Geçen sefer sanırım Headway'ini atmıştık. Bu sefer farklı birini atalım.
Evet, farklı birini atalım. Bu arada arkadaşlar sizden bir ricam var. Benim yani gerçekten benim için de önemli. <laughs> Şirket için de önemli.
Bunun geçmesi.
Sizin için de önemli. Hayır, o öyle bir şey değil. Ben bir etkinlik yapmak istiyorum. Twitter hesabımızı üst bölgeye sabitledik. Twitter hesabınız varsa kesinlikle takip edin.
Evet.
Sizlere çok güzel bir etkinlik yapacağız oradan. Haberiniz olsun. Sakın kaçırmayın derim. Kaçırmanızı istemem. Yani yayındakiler kesinlikle duysun, görsün.
Çok işinize yarayacak ve kolay şeyler isteyeceğiz.
Evet, evet.
Ben çok az biliyorum. Devamını hiç bilmiyorum.
Sürpriz, sürpriz. Row Official TR hesabımızı, Türkçe Twitter hesabımızı takip ederseniz sevinirim. Bakalım. Devam ediyoruz. Ben hızlı davranacağım.
Kalep Halit Bin Velid bugün Discord'da da yazıyordu.
4 tane koydum.
Ben gördüm. İnşallah geçer. Yani 8'e unique basmış oluruz.
Ben basmış olurum.
Mükemmel olur.
Sen değil ya bu arada. O kadar sen üstüme attın bu yükü.
Ben Hatred Blade'i şey yaptım mı orada?
Bu yükü üstüme attın.
Ön izleme falan filan yaptım değil mi onu 4-5 kez?
Ön izleme falan yaptın ama
Harbiden hurafe tuttu ya.
Burak ya ben şunu biliyorum. Şu an ne yapıyoruz biliyor musun biz? Mintehir'i oyalıyoruz. Demirci oyalanıyor şu an. Bizim muhabbetimize daldı.
Bilmiyorum. Kimdi? Pito muydu şey diye.
Muhabbete daldı.
Direkt şeye bas diye. Demirci tokmağı vururken bas.
Sevgili rejimiz isimleri verebilir. Aslında isimliklerimiz vardı bizim. Yani şu anlık veremiyormuş.
Fanius Beer Fact.
Ben GM değilim arkadaşlar. Sunucuyum. Bunları bir dahaki yayında artık düzenleriz. Sağdan soldan çıkar böyle sürekli.
Sorun yok. Fanius ve Beer Fact.
Hadi bismillah. Ben basıyorum.
İnşallah geçer.
İnşallah geçer. İnşallah geçer. Geliyor arkadaşlar.
Yani bunu ben arkadaşlar laf olsun diye söylemiyorum. Cidden ofiste biz beraber konuşurken de inşallah bütün itemler geçer.
Evet.
Çok fazla item geçer dedik.
Ya niye yansın ki zaten?
Cidden böyle dedik. Yani benim işime gelir şu an bunların geçmesi ya.
Yanınca bize faydası yok.
Hoşuma gider yani. Artı 8 kare pet olmasa mükemmel olur.
Hayatım boyunca hiçbir oyunda şanslı olmadım.
8 unique 1 veya 2 tane var sanırım.
Hayatım boyunca hiçbir oyunda şanslı olmadım. Hayatım boyunca Rise Online'da hiç artı 8 basmadım.
Ben yani
Hatta 12 tane Minotaur artı 5'i artı 6'ya yakmış adam. <laughs> Yani bunu söylememem gerekiyor belki şu an.
test server'da denemesini yaptım da
Testte değil. Bu gerçek oyunda. <laughs> Keşke testte olsa. Yani yaktım.
bir tepsi tatlı göndereceğim.
Evet.
Senin mi Bednat bu?
10 adet item daha alacağız. 10 adet çekilişimiz var. Aynı zamanda 2 adet 1020 Rise Cash çekilişimiz var sevgili izleyenler.
Evet, birazdan.
Ama ondan öncesinde
Bir 8'e kalepet basalım lütfen.
evet 8'e 1 Kalepate basalım diyorum. Gönderiyorum. Hadi gelsin. Hadi gelsin.
Lütfen. Kötü. Arkadaşlar trade atmayın bana. Kötü oldu.
Yayında suratımı asmak istemiyorum biliyor musun? Suratım asılır şu anda.
Yani bu kadar item bastık, sadece 7 hedi bilet geçmiş şu an.
Suratımı asmak istemiyorum. Olmadı. <laughs> Olmadı.
Şu an Rice yazmanıza gerek yok.
Olmadı. Geçmiş olsun. Item'ın sahibinden özür diliyorum. Halit bin Velid'ti değil mi?
Biraz önceki şeyi tekrar yapalım mı bir daha?
Taktik mi?
Evet. Basalım ön izlemeli falan filan. Yani kötü oldu bence.
Oyundan spoiler yiyoruz. Altta yazı geçiyor. Arkadaşlar oradan bakmayın.
Yayını izleyin arkadaşlar.
<laughs>
Yayından yapıyoruz. Oyundan yapmıyoruz ki etkinliği.
Yani evet. Bastın mı?
Basmadım.
<laughs> Kaça geçecek?
Bassam itemler <laughs> şok oldu değil mi?
8'e. Sen onu 8'e basarsın.
8'e geçecek inşallah. İnşallah.
Sen onu 8'e basarsın.
Ben en büyük isteklerimden biri bu cidden. Bu karakteri alamazsınız. Yani böyle bir hesap yayın sonu yok arkadaşlar.
Evet biz yok ediyoruz böyle hesapları direkt.
Yani direkt uf.
Ben bas diyeceğim. Yayın ekranından basıyorum, tamam mı? Kabul ete bas.
Bekliyorum.
1, 2, bas. Geldi bu sefer.
Ama yani ya. <laughs> Yapma bize bunu Rise Online ya.
Stüdyo sıcakladı ya. Stüdyo ısındı. Böyle bir şey olamaz ya.
Terledim ya. Bu.
Ben de üzülüyorum. Üzülmüyorum sanıyorlar. Benim meyfe ne kadar yakışır bu biliyor musun şu an?
Ben cidden üzüldüm bu arada. Cidden 6 tane eşyanın yanmasına cidden üzüldüm bu arada.
Ben de üzüldüm. Bayağı üzüldüm. Ben 2-3 tane bekliyordum en az buradan.
Evet,
En azından bir tane 8 çıkar dedim. 2 tane de 7 çıkardım.
ben yazmıştım zaten. Bir tane 8 Earthshaker basarım dedim. Bir tane de o kaseti basarım dedim de yandı. Timurlenk ya geçsin lütfen demiş. İlk kez chat'e yazmış.
Hadi bu geçiyor. Bu geçiyor.
İnşallah.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hüseyin olmaz zaten. Olamaz maalesef.
Ön izleyelim. Ondan sonrasında bir sonraki çekilişimize geçelim.
İnşallah geçer.
Bu esnada bir sonraki çekilişimiz için de bir adet direkt 1020 Rise Cash vereceğiz. Ondan sonrasında hemen 10 adet upgrade ismi belirleyeceğiz.
Evet.
10 kişi arkadaşlar itemlarını bize verebilecek. Tekrardan upgrade yapacağız.
3 ön izleme bas. 3. çekiş darbesinde bas demiş Timurlenk. 3 ön izleme bas. Bir tane basmıştım.
Tamam, 3 ön izleme basıyorum.
Bir tane daha bas ön izleme.
1,
3. sonrasında 3. de bas dedi.
2, 3.'ye basıyorum. Tamam. Şimdi 3 tane de çekiç vursun. 1,
İnşallah geçer.
2, 3 bastım. O geçirdim.
Yes. Geçti vallahi güzel.
Geçirdim.
Vallahi geçti. Güzel. Mükemmel oldu ya.
Şimdi bak şöyle bir <laughs> çok iyi.
Mükemmel oldu ya. Harbiden yüzüm güldü ya.
Harika oldu.
Mükemmel oldu.
Bana dedik sana akşam yemeği ısmarlarım geçerse dedi. Geçti şansımıza bak.
Mükemmel oldu ya. Harbiden mükemmel oldu. Hoşuma gitti ya.
Kaç gold var bu item? Pazarda.
Değerlerine bakmadım. Son 1-2 gündür pazara bakmadım.
Merak ediyorum. Bayağı merak ediyorum.
Bir tane 7 Hatred Blade geçti. Kimindi? X-Large'ındı. Lenge de artı 6 Fırtınası Fire Rod vermişti. O da 7 oldu. Güzel. Çok güzel. Keşke daha fazla item geçseydi de.
Keşke, keşke, keşke.
Biz Nightbot ekranına geçelim. Ben diğer karaktere geçip alayım.
Çok güzel item bu arada. Gerçekten çok güzel item.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.